Merhaba arkadaşlar. Bu videoda trigonometriye yine devam ediyoruz. Yarım açı formüllerinden bahsedeceğiz. Biz bir önceki videoda toplam fark formüllerinden bahsetmiştik. Yarım açı formülleri ya da iki kat formülleri diye de geçer bu. Bunları biz toplam formülünden elde edeceğiz arkadaşlar. Hemen hızlıca bir yazalım, sonra da çıkartılışlarını gösterelim. Mesela yarım açı formüllerinde kimden bahsedeceğiz? İşte sinüs 2 alfanın iki tane sinüs alfa çarpı kosinüs alfa olduğunu söyleyeceğiz. Bakın şuradaki açıyı ne yapıyorum? Yarım açıdan kastımız ne? Şuradaki açı 2 alfa ise biz formülü açarken yerine yazdığımız açıları ne yapıyoruz? 2'ye bölmüş oluyoruz. Sonra kosinüs 2 alfanın bunun birkaç tane özdeşliğini yazacağız. Kos kare alfa eksi sin kare alfa olduğunu ya da işte 2 kos kare alfa eksi 1 olduğunu ya da işimize gelmezse 1 eksi 2 sin kare alfa eksi 1 olduğunu ya da şuradan tekrar 2 kare farkından kos alfa eksi sin alfa çarpı kos alfa artı sin alfa olduğunu yazabiliriz. Yani bunlardan hangisi işime gelirse onu kullanacağım arkadaşlar. Ayrıca ne var başka? Tanjant 2 alfanın yarım açı formülde 2 tan alfa bölü 1 eksi işte ne olur? Tan kare alfa olduğunu ne yapacağız? Göstereceğiz. Bunları şimdi birazdan bakalım. Şöyle, yani kullanacağımız yarım açı formülleri bu arkadaşlar. Tabii biz yine toplam formüllerinde de söylediğimiz gibi bize kotanjant alfa lazım ise kot 2 alfa lazımsa ne yapacağız? 1 bölü tanjant 2 alfadan, yani şuradan bunu bularak kotanjanta ulaşabiliriz eğer gerekirse. Yarım açı formüllerim bu şekilde. Şimdi bunların çıkartılışından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Yani nereden elde ettiğimizi bilirsek gerçekten akılda kalıcı olacağını düşündüğüm için bunları görmemizde fayda var. Birinci formülümüzle başlayalım. Tabii burada bizim hatırlamamız gereken formül ne? Toplam formülleri değil mi? Şimdi ilk önce şöyle diyelim. Sinüsün toplam formülünü bir hatırlayalım. Sinüs x artı y dediğimiz şey neydi? Sin cos sin cos'tu değil mi? Sin x çarpı kosinüs y artı sinüs y çarpı kosinüs x şeklinde söylemiştik. O halde artık bakın şimdi yapacağım şey şu. Bu formülde y gördüğüm yere x yazıyorum. Y gördüğüm her yere x yazarsam, yani şu iki değer birbirine eşit olursa ne olur bir bakalım. Burası ne olacak? Bakın sinüs 2x oldu. Sinüs 2x eşittir.
Sinüs x çarpı kosinüs x, sinüs x çarpı kosinüs x olur değil mi? Yani aynı şey oldu. Şununla şu aynı şey oldu. Dolayısıyla bu iki tane sinüs x çarpı kosinüs x oldu. Bakın bunun geldiği yer sinüsün toplam formülünden çıkartılışını göstermiş olduk. Kime bakacağız? Kosinüse bakalım şimdi. Kosinüs x artı y'yi bir yazalım. Kosinüs x artı y nasıldı? Kos kos sin sin demiştik değil mi? Bunu yazarken de kosinüs x çarpı sinüs y demiştik. Eksiydi. Artı iken eksi olarak alıyorduk. Bu da neydi? Sinüs x çarpı sinüs y şeklindeydi. Şimdi aynı şeyi yapıyorum arkadaşlar. Diyorum ki cos 2x'i elde edelim şimdi. Kosinüs 2x nasıl elde ediyorum? Yani yine burada y gördüğüm yere x yazarak elde ediyorum. Y gördüğüm yere x yazdım. Dolayısıyla burası ne olacak şimdi? Bakın cos x çarpı şurayı yanlış yazdım. Hemen düzeltiyorum. Şurası ne olacak? Cos x çarpı cos y olacak. Şunu düzeltelim. Şöyle olacak aynen. Şimdi ne diyoruz? X, y gördüğüm yere x yazdığıma göre cos x çarpı cos x oldu burası. Yani cos kare x oldu. Bakın şurada cos kare alfa olarak söylediğimiz yer. Arada ne var? Eksi var. Eksiyi yazdık. Sin x çarpı sin x oldu. Yani ne oldu burası? Şimdi sin kare x olmuş oldu. Güzel. Şimdi ne yaptık? Bakın şu birinciyi elde etmiş olduk. Birinci özdeşliği elde etmiş olduk. Şimdi diyor ki bu aynı zamanda 2 cos kare alfa eksi 1'e eşitmiş. Bakın bunu da nereden geldiğini bilirsek eğer gerçekten hani akılda kalıcı olacaktır. Şöyle bir notumuz var bizim, unutmayalım, hatırlayalım. Neydi? Neydi arkadaşlar? Sin kare alfa artı cos kare, sin kare x diyelim. Sin kare x artı cos kare x neye eşitti? 1'e eşitti. Şimdi buradan ben neyi seçeyim? Cos kareyi, cos kare x'i yalnız bırakırsam 1 eksi ne olur bu? Sin kare x olurdu değil mi? Ya da sin kare x'i yalnız bırakırsam 1 eksi cos kare x olurdu. Bu benim hiç unutmamam gereken bir neydi? İşte eşitlikti. Çok önemli. Hatta bunu şöyle bir not olarak, hatırlatma olarak yazalım. Şimdi diyorum ki, şimdi şu 2 cos kare alfa eksi 1'i elde edeceğiz. Yani bunu elde etmeye çalışacağım. O zaman şu bakın formülde ne yok? Sinüs yok değil mi? Yani bu sinden kurtulmam lazım. Şuradaki sin karenin yerine gelin 1 eksi cos kare x yazalım. Yani ifade ne olur o zaman? Bakın yazalım tekrar. Şuna geçtim. Cos kare x duruyor. Cos kare x duruyor. Birincisi duruyor. Eksi. Şimdi bunun yerine ne yazdım? 1 eksi 1 eksi cos kare x olarak yazdım. Şimdi bu eksiyi de buraya dağıtırsam eğer şu eksi eksiden artı cos kare olacak. Burası ne olur? Burası ne olacak? 2 cos kare x eksi 1 olmayacak mı? Bakın ne oluşturmuş olduk artık. İkinci formülümüzü, şu birincisiydi.
Şu birinciydi. İkinci özdeşliği de ne yapmış olduk? Elde etmiş olduk. Devam edelim. Şimdi ne var? Bakın bir de 1 eksi sin kare alfa olacak. Şurada eksi 1 yok. Onu da düzeltelim. Şuradaki eksi 1 yok değil mi? 1 eksi 2 sin kare alfa olacak. Onu da söylemiş olduk. Peki. Burada arkadaşlar onu elde etmek için de bakın bu sefer de formülde ne yok? Formülde kosinüs yok. O zaman kos karenin yerine geliyorum. Kos karenin yerine burada ne yazacağım? 1 eksi sin kare x yazacağım. Şuradaki kos karenin yerine, şunun yerine 1 eksi 1 eksi sin kare x yazdım. Eksi bir sin kare x'im daha var. Dolayısıyla bu ifade ne olacak? 1 eksi 2 tane sin kare x oldu. Bakın üçüncü özdeşliğimi elde etmiş oldum. En son şurada ne demiştik? Zaten iki kare farkı olarak söylemiştik. Onu da zaten buna eşit olduğu belli. Bunu da ne yazabiliriz? Cos x eksi sinüs x çarpı cos x artı sinüs x şeklinde söyleyebiliriz bu ifadeyi diyelim. Ve neye geçelim? Tanjanta geçelim arkadaşlar. Tanjantı nasıl elde edeceğiz? Bir de ona bakalım. Tabii yine neyi hatırlamam lazım? Tanjantın toplam formülünü hatırlayalım. Tanjant x artı y neydi? Tan x artı tan y bölü 1 eksi tan x çarpı tanjant y şeklinde söylemiştik. Aynı mantıkla devam edeceğim. Diyeceğim ki x gördüğü, y gördüğüm yere ne yazayım? X yazayım değil mi? Y gördüğüm yere x yazarsam tanjantın yarım açı ya da iki kat formülünü elde etmiş olurum. X artı x'ten tanjant 2x oldu. Buradan 1 tan x, 1 tan x daha ne olacak? 2 tane tanjant x olacak. Bölü tan x çarpı tan x ne olur? Tan kare x olur. 1 eksi tan kare x olacaktır. Tanjantın yarım açı formülünde çıkartılışını bu şekilde göstermiş olduk arkadaşlar. Burada tabii neyi hatırlayacağız? Tekrar söyleyelim. Demiştik ki kotanjant lazım olursa, kotanjant 2 alfa lazım olursa 1 bölü tanjant 2 alfa şeklinde olduğunu unutmayacağız. Bunlara dikkat edelim. Biraz daha detaylandırmak gerekirse, yani sayısal değerlerle bunu göstermek gerekirse arkadaşlar, mesela ne diyelim? Sinüs 20'yi, sinüs 20 dereceyi yarım açı olarak yazmak istersek. Bakın şimdi sinüs 2x ne geldi buraya? 20 geldi değil mi? Yarısı ne olur bunun? 10 derece olacak. O zaman şurada x'lerin yerine 10 yazmış olacağım. Yani ben bunu istersem şöyle bir şey yazabilirim. 2 çarpı 2 çarpı dedim. Şuradaki 2'yi aldım. Sinüs 10, sinüs 10 ne yaptım? 22'ye böldüm bakın. Çarpı kosinüs 10 şeklinde yazabilirim. İşimize gelirse. Ya da işte cos 80 dereceyi mesela cos 80'i ne yapabiliriz? Kosinüsün yarım açı formülünü kullanmak istersek Kos kare 40, bakın ne yaptık? 80'i 2'ye böldük. Eksi sin kare 40 şeklinde yazarım işime gelirse. Ya da bunu değil de sinüslü kosinüslü değil de sadece kosinüslü yazmak istersek eğer nasıl yazacağız? Kos 80'i 2 kos kare 40 eksi 1 olarak yazabiliriz. Ya da bunu sinüslü olarak yazmak istiyorum. Sadece sinüslü yazmak istersem 1 eksi 2 sin kare 40 şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Bir tane de tanjantla ilgili bakalım. Mesela tanjant ne olsun? Tanjant 10 derece olsun mesela. Bunu da yarım açısını yazmış olalım. Ne diyeceğim? Neydi şimdi tanjant yarım açısı? 2 tan x dedik değil mi? Yani şunu 2'ye bölerek yazacağım. 2 tane ne olur? Tanjant 5 olacak değil mi? 2 tanjant 5 bölü 1 eksi tan kare 5 şeklinde tanjantın yarım açı formülünde yazabiliriz diyelim arkadaşlar. Bu şekilde bunlara dikkat. Yani biz açı ne verilirse verilsin onun kesinlikle her seferinde yarısını alarak biz yarım açı formülünü uygulayabiliriz. Mesela diyelim ki ne olsun? Sinüs 7 derece olsun. Biz bunu istersek, işimize gelirse arkadaşlar şöyle yazabiliriz. 2 çarpı sinüs 7 bölü 2 derece çarpı kosinüs 7 bölü 2 derece şeklinde istersek yazabiliriz. Yani bu tamamen bize kalmış bir şey. Dolayısıyla yine bizim sadeleştirme sorularında kullanacağımız bir ifade geliyor karşımıza. Nedir mesela? Sin alfanın bakın burada ikisi olmamasına rağmen yarım açısını yazabilirim. 2 çarpı sin alfa bölü 2 çarpı kos alfa bölü 2 şeklinde yazabilirim. Başka mesela kosinüsü nasıl yazabilirim? Kos alfayı istersek 2 nedir işte kosinüs yazalım. 2 kos kare alfa bölü 2 eksi 1 ya da işte 1 eksi 2 sin kare alfa bölü 2 ya da kos kare alfa bölü 2 eksi sin kare alfa bölü 2 şeklinde nasıl işimize gelirse yazabiliriz arkadaşlar. Şimdi burada aklımızda olması gereken bir şey var. Sorularda şuraya not tarzı bir şey iliştirelim. Notumuz şöyle olsun. Sorularda sinüs alfa çarpı kosinüs alfa ifadesi varsa, yani sinüs 10 çarpı kosinüs 10, sinüs 100 çarpı kosinüs 100 şeklinde ifade varsa biz bileceğiz ki bunu yarım açıya dönüştürerek, yani yarım açıya derken ne yapacağız? Şuraya bir 2 lazım değil mi? Eğer burada bir 2 olsaydı kime benzetmiş olacaktık? Şu ifadeye benzetmiş olacaktık. O zaman o 2'yi çağıracağız, gelecek. Yani diyoruz ki burayı 2 ile çarpıp 2 ile bölerseniz arkadaşlar bakın bu ifade ne olmuş olur? Şu üst kısım ne oldu? Sinüs 2 alfa olmuş oldu. Sinüs 2 alfa olmuş oldu. Aşağıda bölü 2'miz de duruyor. Yani bunu atamayız. İfadeyi bozmamak adına bunu kullanabiliriz. İkinci notumuzda şöyle bir şey olsun. İkinci notumuzda yine önemli arkadaşlar bu.
Diyelim ki kosinüsle 1'i yan yana gördük. Diyelim ki kos alfa artı 1 şeklinde bir ifade var sorunun içerisinde. Kosinüsle 1'i yan yana görürsek eğer yapacağımız şey nedir? Kosinüsün öyle bir yarım açı formülünü kullanalım ki şu 1'i yok edelim. Bakın işimize gelirse, yani işimize gelen bu olacak. Şu 1'den kurtulduğumuz zaman soruyu gerçekten kolay bir şekilde çözmüş olacağız, çözebileceğiz. Mesela kos alfa artı 1 varsa ben bunu şöyle yazamaz mıyım? Kos alfanın yerine yarım açı olarak 2 kos kare alfa bölü 2 eksi 1 yazarsam, bakın yarım açı formülü olarak bunu yazabilirim. Artı 1 de şuradaki 1'i yazdım. Bakın şu birler ne olmuş oldu? Gitmiş oldu. Yani kos alfa artı 1 yerine direkt ben sadece bir trigonometrik ifade bulabilirim. Sadeleştirme sorularında bu da aklımızda olsun diyelim. Son bir hatırlatmayla videomuzu tamamlayalım arkadaşlar. Sonuncu hatırlatmamız da şu. Bu üçgen içerisinde, yani bir açının yarısının trigonometrik değeri istenirse onu da göstermiş olalım. Mesela bir tane üçgenimiz var. Şöyle diyelim ki onu bu tarafa doğru çizeyim. Üçgen şöyle olsun. Şimdi mesela şurası 2 alfa olarak versin. Şurayı dik üçgen olarak vermiş olsun. Şimdi bu açının işte bir trigonometrik oranlarını verecek bize diyelim ki şu ABC üçgeni olsun. ABC oldu şurası. Şimdi bizden mesela sallıyorum ne olsun? Sin alfayı sorsun ya da cos alfayı sorsun ama yani bizim de elimizde formül yok. Sayılar da gıcık sayılar. Öyle tanıdık bildik sayılar değilse yapacağımız şey şu arkadaşlar. Bu üçgeni şöyle bir şeyler ekleyerek nasıl bir şey ekleyecek? Mesela şu AC uzunluğu kadar şu alt kısmı uzatıyorum. Şöyle bir ikizkenar üçgen elde edeceğim. Şu parçayla şu parça eşit ve şurayı birleştiriyorum. Bakın ne yaptım? Şurası 2 alfa ise mecburen şuralar alfa alfa olmaz mı arkadaşlar? Alfa alfa olur. Dolayısıyla bakın burada bir ayrıca bir üçgen oluşturmuş oldum. İşte atıyorum şurası x, şurası x olur değil mi? Burası x, burası x olur. Şurada bir küçük Pisagor bağıntısından ve şurada büyük Pisagor bağıntısından yani tan, sin alfayı, kos alfayı, tan alfayı burada kolayca ne yapabiliriz? Elde edebiliriz. Buna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Yani şu dik üçgeni ne yapıyorum? Uzatarak ikizkenar üçgen çıkarıyorum ve yarısı istenen trigonometrik oranları kolayca bulabiliyorum. Yarım açı formüllerinin çıkartılışını gösterdik. Formüllerin neler olduğunu gösterdik. Bu video bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.